Serbest Vuruş YouTube kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Herkese sağlık ve mutluluk dolu bir pazar günü diliyorum. Trabzonspor'da yaşanan gelişmeleri bilgimiz çerçevesinde sizlere aktarmaya çalışacağız. Önce şunu söyleyelim. Hepinizin çünkü merak ettiği konu sekiz numara. Trabzonspor sekiz numara transferi yapacak mı? Yönetim kurulu sekiz numara transferini bitirmek için bir çaba sarf ediyor mu? Bu transfer neden gecikti, nereye takıldık? Onun detaylarını birazdan sizlere net bir şekilde arkadaşlar aktarmaya çalışacağımı söyleyeyim. Ama önce Yattara ile başlayalım. Diyeceksiniz nereden çıktı Yattara konusu? Aslında uzun zamandır bana sosyal medyadan videoların altına abi Yattara ne oldu? Yattara geldi Trabzonspor'da Şenol Hoca staj yapıyor dedi. Geldi üç beş gün kaldı gitti. Gerisi gelmedi. Ne oldu diye bana çok sordunuz. Ben de o dönemde çok fazla konuşmadım. Neden? Hem Yattara'nın durumu belirsizliğini koruyordu. Hem Yattara'ya bir zararı olmasın. Hem de Trabzonspor o dönem çok farklı konularla cebelleşiyordu. O yüzden çok fazla gündeme getirmedim. Arkadaşlar söyleyeyim. Yattara geldi. Yaklaşık bir hafta kadar kaldı. Adana Demirspor maçı sonrasında Şenol Güneş hocam birkaç işim var. Biliyorsunuz milli takım arası da vardı. Oyuncular dizinde iki günlük izin aldı gitti. Sonra Şenol Hoca'ya bildiğim kadarıyla mesaj gönderildi. Ee, hocam hani döneyim geleyim şeklinde nedir ne değildir diye. Şenol Hoca'dan bir türlü bu konuyla alakalı olumlu ya da olumsuz bir yanıt gelmedi. Yattara İstanbul'da. Ee, Yattara'nın bir akademisi var. Orada teknik direktörlük, yani bir işte Arap, e, Afrikalı oyunculardan kurulu bir takımı var. Orada işte maçlar yapıyor. E, bir anlamda orada bir akademi çalıştırıyor. Şimdi arkadaşlar bu konuyu niye açtım? O dönem konuşamadım, şimdi konuşmak istiyorum. Bakın biz kendi değerlerimizi değersizleştirmekte üstümüze ben insan tanımıyorum. Üstümüze takım da tanımıyorum ben. Nedense kendi insanlarımıza karşı bir güvensizlik var. Bakın transfer döneminde her zaman söyledik. Yani bu benim e, bu Trabzonspor'un eski oyuncusu olduğu için değil. Varsa iyisini bulun, getirin. Hiç problem yok. Ama Afrika pazarını bu kadar yakinen bilen, Afrika pazarında şu hani Sangare yedi yüze, yedi yüz bin euroya Rapid Wien nasıl aldı ya? İşte Santos iki yüz bin euroya nasıl keşfedildi gibi oyuncuları hep konuşuyoruz ya. Bunları gidip Afrika'dan çok rahat bir şekilde bu ayarda, bu şartlarda birçok oyuncu alabiliriz ama biz yok diyoruz. Niye? Biz birileri gitsin alsın, biz hazıra konalım. Önemli değil. iki yüz değil beş milyon verelim ama hazıra konalım mantığı içerisindeyiz. Bakın dışarıdan Cenk Ergün olsun, Ahmet Bulut olsun, bunlara daha fazla güveniriz ama kendi insanımıza Trabzonsporlu olduğunu her platformda savunan, Trabzonspor'a zarar gelmesin diye her şeyi yapabilecek birine güvenimiz yok. Şimdi bir kere staj kelimesi, stajyer kelimesi bana göre çok e, onur kırıcı arkadaşlar. Açık ve net söyleyeyim. Yani niye bunu söylüyorum?
Yattara eğer üçüncü ligde oynayan bir futbolcu olup Trabzonspor'da gelip staj yapmak istese derim ki eyvallah. Bu yapar. Niye? Yani çok büyük takımlarda oynamamış. Anladınız mı? Ya altyapıda şey olmuş, işte oynamış ve üçüncü lig takımında gelmiş Trabzonspor'da staj yapacak, bunu anlarım. Ama Trabzonspor gibi üst düzey bir takımda futbol oynayıp soruyorum, Arda Turan hangi takımda staj yaptı? Emre Belözoğlu hangi takımda staj yaptı? İkisi teknik direktörlük yapıyor. Okan Buruk hangi takımda stajyerlik yaptı? Yani bazen bir şeyler yapıyoruz ama ne yaptığımızı inanın biz de bilmiyoruz arkadaşlar. Ben e, açıkçası o dönemde üzüldüm. Sizlerden gelen mesajları da gördüm. Onlara da üzüldüm ama biz şunu yapmadıktan sonra biz bu konuları konuşmaya devam ederiz. Profesyonelleşmek, profesyonel bir çatı kurmadıktan sonra bugün işte Şenol Hoca onu mu alsak, bunu mu alsak, şuna mı gitsek, buna mı gitsek karar vermiyor. İşte profesyonel bir kadro olsaydı o istişare bera- istişareyle beraber belki de transfer dönemi şu anda bitmişti. Çünkü niye? Arkadaşlar her şey birilerine bırakılmış. Dışarıdaki insanlar daha değerli, daha güvenilir ki onlara bir takım yetkiler verilmiş. Transferi bitir gel noktasındayız arkadaşlar. Yattara ile ilgili olarak söyleyeyim. Bir daha buraya gelir mi bilmiyorum. Belki sezon başında hani bir kadrolaşma olur, bir profesyonel kadrolaşma olur ama şu anda oyuncu İstanbul. Bir de şunu söyleyeyim. Bugün konuştum. Şu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden iş istedi muhabbeti var. Belki biraz esprili bir şekilde yapıldı ama arkadaşlar olayın iç yüzü şu. Akademisi var demiştim. Küçükçekmece sahası kullanılıyor. Oraya bir yıllık kira veriyorlar. Bu da hani ne yapalım ne edelim, oyuncuları oradan getirmek zor oluyor. E, Beylikdüzü'nde oturduğu için Avcılar daha yakın. Avcılar'da bir e, şey yapalım, bir e, saha bulalım. İşte orada bulundu, kim yapar, kim çözer bu işi? İşte İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı çözer denildi. Oradaki mevzuda Avcılar'daki sahanın bedelsiz olarak antrenman için onlara e, verilmesi noktasıydı. Yani böyle bir iş isteme muhabbeti yok. O da çok e, şaşırdı, pek de anlam veremedi. Yattara ile ilgili durum bu arkadaşlar. Gelir gelmez sezon başı planlamada olur olmaz bilmiyorum ama e, dediğim gibi bakın başka bir oyuncuya şu muamele yapılsaydı çok farklı tepkiler koyardı ama Yattara halisane duygularla Trabzonspor'u çok çok seven bir e, eski futbolcumuz, bir değerimiz. İnşallah hak ettiği değeri dışarıda görüyordur ama inşallah hak ettiği değeri de camia ona tanır diyelim. Sadece o değil, birçok insan var arkadaşlar. Şimdi gelelim arkadaşlar transferle ilgili detaylara. sekiz numara transferinde ne durumdayız? sekiz numara yapacak mıyız? Nereye takıldık? Onları size böyle e, araştırılmış bilgiler e, eşliğinde aktarmak istiyorum. Şimdi bir, e, Antalyaspor'u Yakup. Polonyalı oyuncu biliyorsunuz arkadaşlar, yirmi iki yaşında. E, Trabzonspor bakın hala bir temas yok. Sadece bir yoklama çekeceği iddiası var. Bakın transfer dönemi iki üç gün sonra bitiyor. Bugünü saymazsan iki gün sonra bitiyor. Fakat biz doğru oyuncu mu gündeme aldık? Orası soru işareti. Neden? Şenol Hoca bir sekiz numara arıyor ama <coughs> pardon, bu sekiz numara Daha çok ofansif anlamda katkı sağlayacak bir sekiz numara. Yani altı numara değil. Yakup altı numara. Arkadaşlar sekiz numara yirmi iki yaşındaki bir oyuncuyu alırsın. sekiz olsun eyvallah derim. Ama altı numarada oynamış. Futbol kariyeri boyunca Ümit Milli takımında attığı gol dışında liglerde golü yok arkadaşlar. Şenol Hoca gole yakın bir oyuncu istiyor. Bakın burada bir e, farklılık var. Bu ince nüansı anlarsak aslında bu oyuncu daha önce de gündeme geldi. Bakın kaliteli bir isim. Sen de Mendy, Lundstram, Okay, yeri gelir Ozan, yeri gelir Umut. Ya dört beş tane orada oynayacak oyuncu varken bugün altı numarayı alıp sekiz numara alın size derseniz bu olmaz. Ya bunun olabileceğini de zannetmiyorum. Bakın burada zaten yönetim kurulunun bir hamlesi yok. Sadece e, bir sorguluyor muhabbeti var. Hatta Polonya'da bile bunlar artık haber yapıldı. Artık buradan mı haber çıktı? Türkiye'den mi alındı bilmiyorum. üç, üç buçuk, dört seviyelerinde bu transfer bitebilir. Trabzonspor oyuncu istiyor gibi bir ifade var arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Hani bir temas olur mu? Kimse bulmadık. altıyı alıp sekiz oynatalım. Bana göre yani Şenol Güneş'in o zaman oyun profili değişecek. Oyuncu profili değişecek. Oyun anlayışı değişecek. Çünkü ofansif bir sekiz numara ararken ligde golü olmayan Ümit, Polonya Ümit bir takımında gol atmış bir oyuncu hani gelirse yani o kadar altı numara var. O zaman sekiz içeriden de birileri oynatır Şenol Hoca diye düşünüyorum. Henüz bir temas yok. Polonya basını haberi nerede aldı bilmiyorum. üç dört milyon euroya bu transfer bitebilir şeklinde bilgiler arkadaşlar dolaştığını en azından sizlere söylemiş olalım. Gelelim arkadaşlar sekiz numara transferi nereye takıldı? Arkadaşlar sekiz numara transferi yapılacak mı? Bakın bugün yine en az üç dört kişiyle görüştüm. Ben öyle afaki bilgilerle biliyorsunuz sizin karşınıza çıkmam. Bilgi yoksa önemli yok deriz arkadaşlar. Bakın Trabzonspor hala sekiz numara transferi için bitirebilmek adına bir çaba sarf ediyor. Şu anda stoper transferi biraz arkada. Bakın bu sizi sakın umutlandırmasın. Niye? Çalışılıyor ama olmayabilir. Biz üç aydan beri çalışıyoruz. Yani sekiz numara transferi yapabilmek için üç aydan beri ellinin üzerinde oyuncuyla görüştük. ellinin üzerinde kulüple konuştuk. Ama geldiğimiz noktada üç transfer yaptık ama sekiz numara hala kadroya katılmış değil. Burada biraz scout'tan da kaynaklı bir durum var. O da şu. Tabii ki şimdi Şenol Hoca'nın e, istediği oyun tarzı, oyun tarzını, oyuncu tarzını, yani bir sekiz numarada ne bekliyorsa Şenol Hoca scout'a diyor. Ben sekiz numarada şu özellikleri istiyorum. Çünkü bütün oyuncular Şenol Güneş'e gelse adam sonuçta teknik direktör, takımı maça hazırlıyor. Farklı şeyleri konuşmak lazım. İşte biraz önce video başında dedim ya, keşke bir profesyonel kadrolaşma, inanıp güvenip birkaç tane değerimizi getirsek şu kulüpte, Şenol Hoca'nın yanına versek, işte scout'a versek, ne bileyim genel menajerlik, sportif direktörlük farklı bir kavram, futbol şube sorumluluğunu kursak, inanın, yemin ediyorum bakın açık söylüyorum bu konuda, inanın o ucuza bir sürü oyuncu gelip parlatıp satarsın.
Bu yapıdan çıkmamız lazım. Doğru bir yapı olsaydı arkadaşlar, bakın yıllardan beri, bu dönemi kastetmiyorum, yıllardan beri yapılan hatalarla gelinen noktada arkadaşlar bir sürü borç yığını. Ertuğrul Doğan Başkan bir taraftan temizlemeye çalışıyor. Ama geçmişten kalan ya, o kadar çok borç var ki arkadaşlar. İşte vergi borcu, şu borcu, inşallah önümüzdeki dönem şöyle sıfır borçsuz bir kulüp olma anlamında inşallah e, emin adımlarla gidiyoruz. Ama bu yapı şart. Bakın üç transfer hatası sizi yine aynı borca getirir. Bu, bu yapı şart. Şimdi şöyle de bir durum var. Hala menajerler scout oyuncu öneriyorlar. Çünkü arkadaşlar sekiz numara bitmedi. İstiyor mu? İstiyor. Başkan da şunu söylüyormuş. Yani hoca okey desin. Gerçekten bir sekiz numara olsun. Hani ekonomik anlamda ben oyuncuyu kazandırırım Trabzonspor'a. Hani bir, gerçekten Şenol Hoca şunu alın desin. Şunu alın desin. Oyuncuya karar verirsin. Bir şekilde kaynak bulur. Bulurum diyor başkan. Orada bir problem var. Yok. Ama dediğim gibi oyuncu da çok fazla scout beğenmiyor. Çünkü Şenol Güneş nasıl bir çıta verdiyse oraya. Şu son dönemde belki ona yakın yine oyuncu önerildi. Scout yok. Ha, belki zaman daraldı. Belki e, sorumluluk almak istemiyorlar. Ya, ya alırız, hocaya veririz. Hoca tamam der. Tutmaz. Kim aldı bunu? Scout geldi. Kim aldı bunu? Şenol Hoca geldi. Hani belki eleştiri olur diye, zaman daralıyor diye belki sorumluluk almak istemiyorlar ama en az on tane isim de oradan döndü. Ama perde arkasında hala arkadaşlar bir çalışma var. Hala sekiz numarayı bitirmek anlamında bir uğraş var. Bakın stoper geride kaldı. Bana göre stoperi konuşmak bile şu dönem çok elzem bir konu değil arkadaşlar. Yani elde beş altı tane var. Bir şekilde bu sene gider. Yani stoperi alsan yirmi yaşında genç kaç tane oynatacaksın ki? Kaç maçta forma şansı vereceksin ki? Bize şu anda katkı sunacak oyuncu lazım. E, sekiz numara için dediğim gibi e, bu eski görüşülmüş isimlerle tekrar temaslar, tekrar pazarlıklar, bir şekilde yoklamalar devam ediyor. İşte bunlardan bir tanesi e, bilmiyorum. E, Ugrinec vardı. altı milyon euro verildi. Biraz Trabzonspor bu rakamı fazla buldu. E, başka oyuncular var. Hugo Vetselen var biliyorsunuz arkadaşlar. Adem Zorgani var. Aslında özellik olarak çok farklı oyuncular bunlar ama işte orada dediğim gibi bazen iyi bir oyuncu buluyorsunuz. Beklentisi yüksek. Bazen eh işte diyorsunuz, maaşı düşük ama bu sefer sizin tam istediğiniz özellikle aradığınız oyuncu tarzı değil. E, burada da tabii bir ikileme düşüyorsunuz açıkçası. Ama sekiz numara yapılacak mı? Gayret var. Ama olur, yetişir, yetişmez. Bunu arkadaşlar şu an net bir şey söylemek zor ama iki gün daha var. Hani bugün bir e, görüştüğünüz oyunculardan birine okey deseniz, anlatsanız oyuncuyu akşam ya da sabah getirirsiniz buraya. Sağlık kontrolü, imza yetişir. Bir problem yok. Ama yarın öğleden sonraya iş döndüğü zaman böyle üç dört gibi baktık ki biz hala o mu gelsin, bu mu gelsin, şuna teklif ifadelerini kullanıyorsak arkadaşlar bu iş kapandı demektir. Ama Şenol Güneş'in kafasında bir B planı yok mu? Vardır. Bakın şu Zubkov transferindeki o video ya bir takım mesajları verdi ama ne mesajı verdi? Yani Zubkov sekiz oynar mı? Arkadaşlar oynayabilir belki. Bilmiyoruz şimdi. Oynamadan yorum yapmak da çok şey değil. Oradaki ifade iyi bir orta saha geliyor. Oyuncu da imza atmadan sekiz mi hoca onu acaba deneyecek? Mutlaka hoca bir B planı içeride bulacak arkadaşlar. Ama şunu söyleyeyim. Genelde bakın Zubkov oynadığı bir maç var zaten. Duran topları o kullanıyor. Yani ayağı iyi. sekiz numarada olur mu? Pasları iyi ama sekiz numara bir de oyun aklı arkadaşlar. Yani sadece orta yapmakla değil, oyunu okuyabilen, Trabzonspor'da rakip savunma kilitlendiği zaman açabilen, kenarlara milimetrik paslar atabilen, savunma arkalarına pas atabilen, yani bir anlamda takımı hücuma kaldırabilen ama e, Antalyaspor'daki Yakup için Polonyalı oyuncu arkadaşlar ligde maçı e, golü yok. Ümit Milli takımda atmış. Şenol Hoca ofansif, yani gole yakın bir sekiz numara. sekiz on gibi bir oyuncu arıyor. Bakalım olur mu olmaz mı hep birlikte göreceğiz. Yani şunu söyleyeyim, e, emek var. Bakın hala e, ben şunu söyleyeyim, zorlaşıyor. Zaman daraldıkça ihtimaller zorlaşıyor. Ama bugün üç dört kişiyle konuştum. Hala temas var. Hala bir görüşme var. Hala bir oyuncu e, almak noktasında gayret var. Ama bu sonuca gelir mi, gelmez mi? Onu artık yarın öğlen saatlerine kadar netlik kazanır diye tahmin ediyorum. Öğleye kadar olursa olur, olmazsa geçmiş olsun. sekiz numarayı Şenol Güneş artık takım içerisinden bulacak diye düşünüyorum. Bulmak zorunda kalacak diye düşünüyorum. Burada videomuzu noktalayalım. Bakalım yeni sıcak gelişmeler gelir mi? Bir sonraki videoda tekrar birlikte olabilmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.